Merhaba. Bugünlerde Rumi'den ilhamla konuşuyoruz, anlatıyoruz, dertleşiyoruz. Burada da bizim odak noktamızda aslında ortaya konulan birçok hikayede, masalda, meselede olan şey semboller. Bu sembollerle düşünmek, sembollerle algılamak ve semboller aracılığıyla değişmek mümkün. Bize de bu hikayeler bu kapıları çok güzel aralıyor. Ben de dedim ki bu sabah böyle bir şeyden bahsedeyim. Efendim, dünyayı bambaşka yerlere, bambaşka mecralara taşıyabiliyoruz. Ama an gelmiş Rumi dünyayı bir harman yerine benzetmiş. Dünya bir harman yeridir. Ve biz bu harman yerinde buğdaylarımızı toplar toplar ambara yerleştiririz. Ambarın kapısını kapatırız. Ama biz buğday toplamaya devam ederiz. Lakin an gelir o ambara bir fare girer. Ve o fare talan eder orayı. Dağıtır, etrafa saçar. Buğday denilen şey artık orada yoktur neredeyse. Ama biz ne yaparız? Buğdayımız azaldıkça buğday toplamaya devam ederiz. Buğday toplamaya devam ederiz. Orası dağılır, etrafı temizlemeye <laughs> devam ederiz. Ama yahu bu buğdaya giren kim? Bu buğdayın dağılmasını, azalmasına sebep olan şey ne? Ne acaba? İşte orada durup düşünmek ve buğdaya giren farenin ne olduğunu keşfetmek insanın aynı zamanda bir tekamül yolculuğunun bir parçası. Buradan yola çıkarak düşünebilir, fikredebilir ve dönüşebiliriz aslında. Topladığımız bunca güzel şeyin eksilmesi, azalması ya da bereketsizleşmesi, bundan yola çıkabiliriz. Sebep olan kötü huylarımız, kötü tercihlerimiz, gittiğimizin yolun doğru olmayışı ya da vardıklarımız, temas ettiklerimiz, yol arkadaşlarımız, seçimlerimiz, tüm bunlar olabilir. Kendimizce bunu farklı noktalarda yorumlayabiliriz. İşte bu yüzden varlar hikayeler, masallar, meseller. Yolumuzu çok güzel aydınlatıyorlar. Bu da bu sabahın sözü olsun.